Mavi ve yeşil olmak üzere 3 rengin her bir satırda karelerin kendi rengi olarak kullanıldığını görüyoruz. Demek ki buraya mavi gelecek. Birinci satırı incelediğimizde ise sarı daire yan yana, iki mavi daire de yan yana geliyor. İkinci karede bir sarı, mavi, sarı, mavi farklı renklerde dizilmiş. Üçüncü karede ise maviler yan yana ve ortaya gelmiş, sarılar başta. İkinci satıra geçtiğimizde ise aynı birinci kare, ikinci satır ikinci karedeki gibi mavi, bir sarı, bir mavi, bir sarı, bir mavi yan yana değil, aralıklı olarak dizilmiş. İkinci karede ise birinci karenin birinci satırdaki gibi iki renk yan yana kullanılmış. Üçüncüsünde ise yine farklı farklı renklerde dizilmiş. Farklı renkte mavi, sarı, mavi, sarı olarak dizilmiş. Üçüncü satır incelediğimizde ise iki tane mavi ortada kullanılmış, sarılar başta. Bu kullanılmış. Farklı renklerde sarı mavi yan yana dizilen de kullanılmış. Eksik ne var burada? İki tane yan yana bulunan renkler. İki sarı ve iki mavi. Cevabımız A.